Eğlenceli reklamların yönetmeni Can Pehlivanlı'dan keyifli bir reklam daha görüyoruz. Karanlık bir mekanda karanlık işlerin yapıldığını ilk kareden itibaren bize anlatıyor. Telefon dolandırıcılığı o kadar karlı bir iş olmasa gerek ki bir sürü insan yeraltı bir odada ısıtıcı ilavesi yapılmış bir şekilde zor koşullar altında dolandırmaya çalışıyorlar. Karlı olsaydı manzaralı gökdelenlerde bu işi yaparlardı sonuçta diye düşünmeden edemiyoruz. Sert bakışlı abimizin bir anda yumuşacık kalbi ve diksiyonuyla iletişime geçtiği kurbanından aldığı alışık olmadığı cevap karşısında kısa süreli beyin ölümü gerçekleşiyor.
Alo Nadire Hanım merhaba, ben bankanızdan arıyorum. Kredinizin dosya masrafı için...
Aradığınız kişi şu anda dolandırılamıyor.
Masaların üzerinde suç aleti olan bir sürü telefon görerek bu işin aslında ne kadar maliyetli olduğunu bir kez daha anlamış oluyoruz. Masaj paketi dağıtan ablanın aldığı cevaba rağmen diğerleri gibi tepki vermeyerek bu sektörde ne kadar yeni olduğunu anlıyoruz.
Masaj paketi kazandınız.
Aradığınız kişi
Şu anda dolandırılamıyor.
Dolandırılamıyor diyor bu.
Hepsi tek başına arama yapabiliyorken bir anda odadaki herkesin tek bir masa başında tek bir aramaya odaklanıyor. Elebaşları alınan cevaplara sinirlenip koşarak masaya oturup komutayı uluslararası düzeyde ele alacakken bu sefer İngilizce aynı cevabı alarak sinir krizlerinin ilk evresine başlıyor.
İngiltere'deki amcanızdan kalan miras...
You have called cannot be dolandırıldı at the moment.
Ne diyor bu?
Cannot diyor.
Ne diyor bu sorusuna verilen olumsuz cevabı yüzümüzde gülümsemeye sebep olurken elebaşı olan karakterin bizimle aynı düşüncede olmadığını görüyoruz.
Abi olumsuz diyor yani.
Arabanın içerisinde gülmeyi hatırlamaya çalışan ailenin gülümsemesi diğer oyuncular kadar içten gelmezken sinir krizleri geçiren elebaşının yoga yaparak rahatlama ve gülmeye çalışması hoş bir etki bırakıyor.
Dolandırılamıyor.
Dolana dolana giden köpek sahibesi aynı anda dolandırılamıyor ince mesajını da verdikten sonra
Aradığınız kişi şu anda dolandırılamıyor.
halıda kendini dolayan elebaşı sandalyeyi de içine alarak duvara itinayla yazılan aradığınız kişi şu anda dolandırılamıyor yazılarıyla artık bu işi yapamayacağını anlayıp kara kara düşünüyor.
Aradığınız kişi şu anda dolandırılamıyor. Getcontact indirin.
Yazıları yazmak uzun sürdüğünden ekranın hemen önünde duran cep telefonuyla muhtemelen müzik dinliyor olmalı ki telefonu da bu sebeple şarja takmış olsun. Burada bu bir cep telefonu uygulamasıdır mesajını zorla verilmeye çalışıldığını görüyoruz.
Telefon dolandırıcılarına engel olun.
Uygulamayı indirdikten sonra gelen şüpheli aramalara bu şekilde cevap vermemiz gerektiğini, ardından da kahkaha atmamız gerektiğini bu reklam sayesinde iyice anlamış oluyoruz. Yapanların ellerine sağlık.